İnsanlık tarihinin iyi koruna gelmiş doğal büyüklükteki en eski heykeli diyebiliriz. Göbeklitepe'de bulunmuştur. Kireç taşından yapılmış büyük bir insan başı heykelidir. Neolitik döneme aittir. Göbeklitepe'deki buluntularda bir akbaba olabileceği düşünülmektedir. Aslanlı yapıda, Aslanlı dikili taşların arasında basamak şeklinde yükseltilmiş bir döşeme levhası üzerine derin kazıma çizgili çömelmiş çıplak kadın tasviridir. Kutsal sayıldığı, toplumun koruyucu ruhu ve gözeteni olup topluma güç zamanlarda yol gösterdiğine inanılmaktadır. Figür, kült yapısının erken evresinde kalma şeklinin içinden çıkarılmıştır. Gagasının kırılmış gibi görünse de mükemmel minimalize edilmiştir.
Bir dinsel inancın sembolik ifadeleri olduğu yönündedir. Adak eşyası ya da koruyucu olarak iyi kader getireceklerine, günlük yaşamda işin rast geleceğine inanılır.
Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Psyche, Miletos kralının 3 kızından en güzelidir. Güzelliği yüzünden Afrodit'in öfkesini üzerine çekmiştir. Tanrıça onun tek başına bir dağa bırakılmasını ve bir ejdere varmasını ister. Oğlu Eros'tan bu dileği yerine getirmesini ister ama Eros onu görür görmez aşık olur. Ve onu bir saraya yerleştirip geceler gizlice onu ziyarete gelir. Sevgilisine görünmez ve onu görmek için herhangi bir girişimde bulunmamasını ister Psyche'den. Psyche onu dinlemeyip bir gece gizlice Eros'a uyurken kandil yardımı ile Eros'un kanatlarını görür. Sevgilisinin bir tanrı olduğunu gören ve heyecandan kandilden Eros'un omzuna yağ damlar ve Eros uyanır ve onu fark eder. Sözünü dinlemediği için Psyche'yi terk eder Eros. Psyche çok pişman olur bu yaptığına ve tanrılara yalvarır. Eros buna dayanamayıp Psyche ile barışır. Onunla tanrılar katına çıkar. Aşk ve ruh ile birleşerek sonsuza kadar mutluluğu paylaşırlar şeklindedir hikayeleri. Bir deniz adamı diyebiliriz. Yarısı insan, yarısı balık. Bazı tasvire göre yarısı insan, yarısı ıstakozdur. Anlatıya göre elindeki kabuklu borazanı ile deniz dalgalarını kabartır ya da dindirirdi. Denizin derinliklerinde ailesi ile birlikte Altın Sarayı'nda yaşamıştır. Triton kabartmasına bir örnek verecek olursak, Metropolitan Sanat Müzesi'nde bir elinde putto tutan altın bir kol bandı mevcuttur. Mutlaka görülmesi gereken nadide parçalardan biridir. Yunan'da Nike, Roma mitolojisinde Victoria olarak bilinir. Zaferi simgeler. Askeri zaferlerde öneminin büyük olduğu söylenir. Arada dönem farkı olsa da Athena'nın oyun arkadaşı olduğu söylenir. Resimler ve tasvirlerinde kanatlı, hızlı uçan ve göklerden süzülerek zaferi getirdiğine inanılır.